Arkadaş Gazetesi'nden herkese merhaba. bir Mayıs'a doğru giderken İsviçre'de emekçilerin, özellikle de kadın emekçilerin durumunu konuşacağız. Bugünkü konuğum UNIA Bern Kadın Komisyonu Başkanı Hülya Muhterem Önal. Hoş geldin Hülya Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hemen sorularıma başlamak istiyorum. Ee, UNIA Bern Kadın Grubu'nda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Öncelikle bunu sorayım.
Aslında U N I A'da e, Bern'de kadınlar, e, e, daha çok aktif kadınların her yıl aylık programlarımız var. Onu yıl, yıl başında ya da işte yıl başına denk düşen tarihlerde aktif kadınlarla birlikte programı hazırlıyoruz. Bu program içinde yıl içindeki işte sekiz Mart ya da bir Mayıs ya da belli tanınmış günlerin dışında kendimizin sosyal, siyasal gelişimi için e, çeşitli faaliyetler düzenliyoruz. Bunu yıl başında üyelerimize gönderiyoruz. Kadın üyelerimiz e, bu program ellerine geçtiklerinde aktif katılmak isterlerse e, bizimle birlikte oluyorlar.
Peki.
Yıllık e, programlarda da mesela kadının gelişimi için workshoplar yapılıyor, geziler düzenleniyor, siyasi faaliyetler ya da mesleki faaliyetlerde kendi gelişimini tamamlayabileceği e, şeyler içinde e, kadınlar zamanlarına ve durumlarına göre seçim yapıp o programlara katılıyorlar.
Anladım. Peki, e, şimdi bugünün artık durumuna geçersek, biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. E, en çok ölüm yaşlı nüfustan bildiğiniz gibi ama hastalığa yakalanma ve mücadele etme konusunda kadınların, en çok kadınların e, etkilendiği görülüyor. Özellikle İsviçre'de bu, böyle bu durumda, dünyanın diğer yerinde olduğu gibi. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aslında e, kadınlar e, her zaman e, iki kat ezilen gruptan, dünyada olsun ya da İsviçre'de olsun, işçiler, işçi kadınlar çok daha fazla kat kat eziliyorlar. Eğer fonksiyonlara ayırırsak, yani kariyerden tutun da zaman, para, işte e, evdeki işlerin iş bölümü, bütün birçok şey kadınlar üzerinden yürütülüyor. Ee, şöyle söyleyelim, kadınlar her koşulda yüzde yirmi zaten bütün dünyada aynı işi yapsalar da erkeklerden daha az kazanıyorlar. Bu onların emeklilik yaşına da denk düşüyor. Emekli olduklarında yüzde otuz yedi daha az alıyorlar. Yani eğer hesaplarsak aylık altı yüz elli frank daha az gelir elde ediyor kadınlar. Bu kadınların daha Yoksullaşması anlamına gelir. Hele tek başına yaşıyorsa, çocukları varsa, biliyorsunuz İsviçre'de her şey çok pahalı. Ev kirasını bile ödeyemeyecek kadınlar var. Şöyle diyelim, çünkü İsviçre'de kadınlar yüzde olarak da çalışıyorlar. Bu da çok büyük bir dezavantaj.
Zamanda.
Evdeki çocuk bakımı, ev işleri işte bütün kadının omzuna yüklendiği için yüzde elli çalışan bir kadının maaşı ev kirasını ödemeye bile yetmiyor biliyorsunuz. Ev kiraları da çok yüksek. Böyle olunca kadının kendi gücünü göstermesi, görünmeyen işlerde ne kadar emek harcadığını göstermesi için mücadele etmesi gerekiyor. Bu hepimizin yapması gereken bir görev tabii aynı zamanda.
Yani pandemi döneminde kadınların etkilenmesi de onların yine çalışmasından ve evdeki bakım yükünden geliyor diyorsunuz yani.
İki kat daha arttı pandemi döneminde. Çünkü evden çalışmalar var. Çeşitli kadınların ev, ev, evden çalışmalar var. Bu arada ev işleri zaten omzundaydı ama dışarı çıkmama, e, e, bütün işler kadınların omzuna yüklenen. Çocuk bakımı, yaşlıların bakımı evde varsa ya da işte yemek, içmek, temizlik, e, bütün bunlar kadınların omzunda. Bir de yani en, en kötüsü bütün dünyada ve İsviçre genelinde de böyle e, ev içi şiddet çok arttı. Kadınların e, bu belki böyle e, gerçekten söylendiğinde fark edilmiyor ama yüzde yetmiş artmış. Düşünün, istatistikler böyle gösteriyor.
İsviçre'de bırakan.
Yani genel dünyada yüzde yetmiş kadın şiddetle baş başa evde.
Dünyada. Evet. E bir de tabii eğer evden çıkabiliyorsa da şu an yapabildiği işler genelde ya temizlik, ya bakım, ya kasiyerlik gibi düşük ücretli işler.
Sınırlı.
Yani kadın ağırlıklı işler. E, bu işlerde de yoğunluk arttı, yorgunluk arttı, maske yetersiz, önlük, dezenfektan e, arkadaşlarımızdan duyuyoruz o, o sektörlerde çalışan. E, sağlıkları tehlikede. Yani bu kadar acil sorunlar var. Ee, siz de bir sendikacısınız, o yüzden sormak istiyorum. Yani sendikal örgütlenme ve üyelik çalışmalarınız nasıl gidiyor bu dönemde? İşçilere yeteri kadar ulaşabiliyor musunuz?
Aslında pandemi yani hiçbirimizin beklediği bir şey değildi. Biraz e, yani herkesin hazırlıksız yakalandığı bir durum ve ilk o şok atlatıldıktan sonra bir dönem sürdü o şok tabii. E, neyi nasıl yapabileceğimiz konusunda hepimiz de şaşkındık. Ama bu şaşkınlık geçtikten sonra sendikanın şimdiye kadar e, var olan faaliyetleri devam ettiriliyor. Ama bunun yanında Yani en en önemli şöyle, e, e, sendika üyesi olsun olmasın bütün işçilere bilgilendirilme veriliyor. Yani günlük e, sağlık konusunda işte işsizlik e, yani gün geçtikçe artıyor. Son dönem istatistiklere bakıldığında e, işsiz R A F dediğimiz işsizlik e, bürosu mu diyelim Türkçe, başvurular yüzde yirmi beş artmış. Yani e, Zürih'te bir örnek vermem gerekirse sekiz yüz kişi R A F'a başvurmuş. Sadece Zürih kantonunda. Bütün kantonlar eğer e, incelenmiş olursa işsizlik artıyor demek. E, sendika da tabii pandemi konusunda önce bir şaşkına uğradı ama şimdi elimizde var olan olanaklarla işçilere daha çok nasıl yardımcı olabiliriz ya da biz kendimiz işçi olarak sendika için neler yapabiliriz? Çünkü sendikada işçilerden oluşan bir kurum sonuçta.
Hı hı.
Herkes gücü oranında mücadeleye daha çok dijital sistemle el vermeye çalışıyor. Çünkü biz birçoğumuz yaşlı, sağlık sorunları var, işte buna benzer pandemiden etkilenen birçok madde var ve bizim için de geçerli. Bunları da dikkate alarak gücümüz neye yetiyorsa oralara e, e, gitmeye çalışılıyor. E, bir de sendikada e, iş kolları var. Belki bunu biraz açmam gerekiyor. E, işte inşaat, endüstri, e, ticaret e, ya da işte sağlık gibi bölümler var. Her bölümün kendi içinde mücadele ettiği seyir var. O seyir e, rotasında herkes alanlarında elinden geldiğince U N I A'nın gücünü de göstermeye çalışıyor. Çünkü e, pandemi süresince inşaatlar biliyorsunuz, fabrikalar e, ve e, alışveriş hasiyerler ya da hastanelerdeki sağlık e, hizmetlileri hizmetlerine devam ettiği için onlara nasıl e, daha emniyetli, güvenli iş sunulabilir ya da iş yerlerinde bunlar ihlal edildiğinde ne yapabiliriz? Birçok konuda da adımlar attı, U N I A yardımlar sergiledi. Bu belki de önümüzdeki mücadele biçiminde bizim başka farklı E, enstrümanlarla e, mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. Bunları biz de zamanla öğreneceğiz belki, öyle devam edeceğiz.
Evet, bu araçlardan biri zaten internet, e, dijital ortam olduğunu söylediniz. Şimdi tam da bu konuyla ilgili aslında şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu haftadan itibaren e, ekonominin tamamı açılacak, okullar açılacak, mağazalar açılacak. E, ve zaten aslında dediğiniz gibi bu zamana kadar önceliği olmayan iş yerleri de inşaatlar gibi, diğer e, başka sektörler gibi e, işçiler çalışıyordu. Açıktı zaten. Ama işçi ve emekçilerin bayramı bir Mayıs için e, bir karar alındı. İş, sendikalar da bu kararı aynı şekilde sürdürüyorlar. Yani dijital ortamdan e, yapılması gibi. Peki işçiler bu yılki taleplerini hani nasıl dile getirecekler? Her zaman alana çıkarak, e, bu bir gelenektir, yüzyılın, yüzyılların geleneğidir. E, ge, taleplerini alanlarda ifade etme işçiler açısından. Bu sene nasıl olacak? Neler işçilerin talepleri, bir de onu sormak istiyorum.
Aslında yüz otuz yıldır kutlanan bir Mayıs bayramı ilk kez sokaklarda kutlanmayacak. Bu biraz hüzünlü bir durum benim için de, belki herkes için de. Ama gene de dijital ortamda bir mücadele seyri belirledi. UNIA, işte çeşitli sivil toplum örgütleri, siyasi partilerin de birlikte e, olduğu. E, Saat onda başlıyor e, dijital ortamda canlı. E, Akşam dokuza kadar çeşitli programlar var, workshoplar var, tartışmalar var. İşte saat on ikide diyelim, her kantonda da saatler farklı. Ee, Dışarı balkona işte çıkıp ses yapmak, bayraklarımızı ve sloganlarımızı evden, balkondan, pencereden, işte herkes neredeyse oradan bir Mayıs'ı, İşçi Bayramı'nı bu yıl böyle kutlayacağız. Ama bir dahaki yıl neler olur, bize zaman ne gösterir bilmiyoruz.
O zamana kadar iyi hazırlanmak lazım oldu.
Dediğim gibi, evet, biz de mücadeleyi bulunduğumuz sosyal koşullara göre seyrini değiştireceğiz yani.
Peki bu bahsettiğiniz platformun ismi nedir? E, katılmak istiyorum.
bir Mayıs, bir Mayıs eğer U N I A'nın dijital ortamdaki sayfalarına girerlerse üyeler zaten bunun farkında, günlerin Meclisi'nden bu üyelerimize dijital ortamda gönderildi. Herkes oradan o programı takip edebiliyor. Ve siyasal partilerinde, programlarında, yani internet ortamında siyasi düşünen herkesin sayfasında bir Mayıs kutlamaları yer alacak işte. Orada neler yapılması gerektiği de söyleniyor. Ee, işçi hakları, pandemi sonucu kaybettiğimiz olanaklar ya da işte bunun için neler yapmalıyız, çeşitli canlı e, internet programları e, sayesinde tartışmalar açılacak.
Hı.
Orada seyredebileceğiz, fikirlerimizi söyleyebileceğiz. Mücadelemizi nasıl devam ettirebileceğimiz konusunda birbirimizle fikir alışverişi içinde bulunacağız.
Tamam. Peki son olarak bitirmeden önce eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Hülya?
Ya belki bizim yani şimdiye kadar da işimiz zordu. Emekten yana olan, emeğini satmaktan başka çaresi olmayan insanlar zor durumda dünyada. Ama biz mücadelemize devam etmek zorundayız. Bu pandemi durumunda belki şimdi biraz önümüz kapalı gibi görünüyor. Herkes evde ve biraz çaresizmiş gibi görünen bir durum var. Fakat geçmiş pandemi e, vakalarına baktığımızda işte madalyonun hep iki yüzü var. E, Bazen çok zor koşullar altında bulunmuş olsak bile e, mücadele seyri değişebiliyor. Umarım bizim mücadele seyrimiz de böyle değişir. E, Bir örnek vermem gerekirse e, işte e, bu veba salgını sonrasında Çin'de üç yüz yıllık bir imparator e, yıkılmak zorunda kalmış. Yani e, bazen seyri değiştirebilir de böyle şeyler. Bizim de mücadelemizi nasıl sürdüreceğimiz konusunda önümüze düşen daha fazla görev var. E, kendimizi daha çok ne kadar fazla işçiye, kadına anlatabilirsek e, ve içinde bulunduğumuz zorları ne kadar gösterebilirsek ve üye sayımızı UNIA olarak ne kadar çok arttırırsak belki söz sahibi olma durumumuz da daha çok olacak. Çünkü U N I A'nın yaklaşık iki yüz bin üyesi var. İsviçre'nin en güçlü sendikalarından biri. Ama sayımızı daha çok yükseltirsek mücadele alanlarında şansımız daha fazla olacak.
Hı hı. Ve tabii ki vebalar, böyle pandemiler tek başına değiştirmeyecek sistemi. O da yine bizleriz, değil mi?
Mutlaka insan gücüne ihtiyaç var.
Biz e, şunu da deneyimlemiş olduk. Son dönem pandemiyle e, emek gücü olmadan e, hayat devam etmiyor. Eğer fabrikalar çalışmasaydı, tarlalarda işçiler hala üretime katkıda bulunmasaydı, hizmet sektöründeki e, kadınlar e, ya da işte insanlar e, sağlıkla mücadele etmeseydi, e, paranın, kapitalizmin o açgözlülüğü, kar amacının bir manası olmadığını gördük. Belki bu bizim gücümüzün farkına varmamıza da yaradı. Yani biz emeğini satanlar olmadan hayat devam etmez. E, bunu e, işte bir iki bin on dokuzda o feminist e, mücadelenin yükseldiği zamanlarda da kadınlar sokağa çıktı biliyorsunuz geçen yıl. E, beş, bir yarım milyon kadın sokaktaydı. Kendi gücümüzü belki sokaklarda gösteremeyeceğiz ama elimizde dijital bir ortam var. E, kapitalizm nasıl, ne şekilde faydalanıyorsa ortamdan biz de kendi faydamıza bu ortamı mücadele için aktif hale getireceğiz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın mücadelemiz, yaşasın emekçilerin haklı mücadelesi.
Çok teşekkürler Hülya Hanım, katıldığınız için ve görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet, bugün ben UNIA Kadın Komisyonu Başkanı Hülya Muhterem Önal ile İsviçre'deki emekçilerin, özellikle de kadın emekçilerin koşullarını konuştuk. Aynı zamanda bir yandan e, iş yerlerine dönüş planları yapılırken pandemi gerekçesiyle iptal edilen bir Mayıs'ta değerlendirmiş olduk. Başka bir yayında tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.